Herkese yeniden merhaba, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim, hatta bomba gibiyim. Çünkü bugün yepyeni bir dizi anlatacağım. Orijinali New Amsterdam'dan uyarlanmış olan Hayat Bugün dizisini konuşacağız arkadaşlar. Arkadaki yağmur sesini duyuyorsunuzdur umuyorum ki. Çok romantik bir video bizi bekliyor. Dışarıda bayağı bir yağmur yağıyor. Ve onun sesi de böyle çıtır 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 arkadan tatlı tatlı gelecek. O zaman hazırsanız bu romantik ambiyanstaki videomuza geçelim arkadaşlar. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Videomu beğenirseniz ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu arada arkadaşlar kanalımda sadece dizilerle ilgili videolar yok. Çok farklı videolar da çekiyorum. Eğer beğenirseniz, destek olmak isterseniz abone olmanızı bekliyorum. Şimdi bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık direkt videoya geçiyorum, çok fazla lafı uzatmamak için. Çünkü gerçekten çok tatlı bir dizi başlıyor. Amerika'da o kadar çok sevildi ve o kadar çok tutuldu ki beş sezon boyunca gitti arkadaşlar. Son sezonu yayınlandı ve artık dizi bitti. Şimdi geldik bizim versiyonda neler olacak bunları konuşmaya. Başrolümüz Başhekim Barış Güvener. Hisarönü Hastanesi'ne atandıktan sonra aslında hikaye başlamış oluyor. Hisarönü Hastanesi eskiden çok popülermiş ama artık o eski şaşalı zamanlarını kaybetmeye başlamış. Çünkü maddi olarak da sıkıntılar çekmeye başlamış ve hastane artık hastane olmaktan çıkmış. Böyle gelen hastalara müşteri muamelesi yaparak hani paralarını almaya çalışıyor. Nasıl yani diyeceksiniz. Mesela gereksiz ameliyatlar yaparak e, müşterilerden para toparlamaya, para koparmaya çalışıyorlarmış. Gelen hastalara hasta gözüyle bakmaktan çok müşteri olarak bakıyorlar. Yani gelen hastalardan maddi kaynak elde etmek için onları gereksiz ameliyatlara sokuyorlar. Ama başhekim Barış Güvener geldikten sonra hastanede birçok şey değişmeye başlıyor. Gelen hastalara müşteri gözüyle bakmaktan artık çıkacak hastane ve daha çok hasta merkezli, hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak gelenlere yarar, fayda sağlayacak normal bir hastane aslında e, oluşturmaya başlayacak Barış Güvener'in gelmesiyle birlikte. Peki bu nasıl olacak? Barış hastaneye geldikten sonra yeni bir çağ, yeni bir dönem açılıyor. Kardiyo toraksik bölümündeki e, cerrahi departmanındaki herkesi işten çıkartıyor ve kendi ekibini yerleştiriyor. Tabii sadece o bölümle de kalmıyor. Diğer bölümlerdeki sadece e, gelen hastalara müşteri gözüyle bakan e, sağlık çalışanlarından da kurtulmaya başlıyor. Tabii ki de ilk geldiğinde hastane çalışanları da dahil olmak üzere birçok kişi Kendisine tavır alıyor. Çünkü ipin ucunda kendilerinin de olduğunu aslında bildikleri için bayağı bir tepkili yaklaşıyorlar Barış Güvener'e. Tabii ki olabildiğince, çünkü Barış Güvener'i tanıdıktan sonra aslında, e, gerçekten de her şeyin paradan ibaret olmadığını, insan sağlığının paradan çok daha değerli olduğunu anlamaya başladıktan sonra oradakiler de aslında, e, Barış Güvener'e karşı tabii ki de, e, tepkilerini, gardlarını indirmeye başlayacaklar. Çünkü dediğim gibi Barış Güvener hiçbir zaman böyle para odaklı çalışmak için veya maddi kaynak elde etmek için hastaların sağlığını ikinci plana atacak, e, bir doktor değil aslında ve bunu bulunduğu hastanedeki herkesi de aşılamaya çalışıyor. Bu yüzden birçok sağlık personeli değişiyor. Yani şöyle, insan hayatını önemseyen sağlık personelleriyle yoluna devam etmek istiyor. Orijinalinde, e, başhekimimiz evli. Bizim versiyonda evli mi olacak bilmiyorum ama orijinalinde evli ve karısı hamile. E, karısıyla ilgili de sıkıntıları var aslında. Kendi hem psikolojik olarak sıkıntılar yaşıyor evlilik hayatında hem de iş hayatında da, e, sıkıntıların içerisinde kendisini bulacak ilk zamanlar. Tabii ki de bu durum zamanla değişecek. Özellikle, e, çalıştığı hastanede. Çünkü herkes onu tanıdıkça, herkes onu, e, karakterini, düşüncelerini öğrendikçe gerçekten de o ön yargıları yıkılacak ve gerçekten Barış Güvener hastanedeki en sevilen, en önemli adam haline gelecek diyebilirim. Bu arada fragmana dikkat ettiyseniz diyor ki zamanım az diye bir cümle kullanıyor. Bunu söylemesinin sebebi aslında biz muhtemelen ilk bölümde bunu öğrenemeyeceğiz bizim versiyonda ama kendisi kanser hastası ve bu yüzden aslında bize ilk bölümde bunun sinyallerini vermiş oluyor. Tabii ki biz bunu bayağı bir bölüm sonra öğreneceğiz muhtemelen. Şimdi, e, Hayat Bugün dizisi doktorlukla ilgili, hastalarla ilgili aslında, e, orijinalinde gelen vakalar, yaşanılan olayların yüzde doksanı gerçek olaylardan esinlenilmiş. Bizim versiyonda da tahmin ediyorum ki, e, yine gerçek hikayelerden esinlenecekler, gerçek olaylardan, hikayelerden esinlenerek yola çıkacaklar diye düşünüyorum. Ama tabii ki de kurgu olacak olan kısmı da mutlaka ki olacak. Doktorlar dizisinden sonra yayınlanmış böyle hastane, doktor dizileri pek fazla tutmadı ama Hayat Bugün bence diğer doktor dizilerinden farklı olacak. Çünkü hem, e, hikayedeki olaylar gerçek, gerçekten yaşanmış olayları anlatıyor. Hem de gerçekten çok güzel mesajlar veriyor. Yani böyle o kadar ince mesajlar veriyor ki bayağı bir derin anlam yüklü, gerçekten çok şey öğrenebileceğimiz, izlerken çok şey öğrenebileceğimiz bir dizi olacak. Yani orijinalinde en azından bu şekildeydi. Umuyorum ki bizim versiyonda da bu şekilde devam eder. Doktorluk, hastaneyle olan ilgili dizilerde çok fazla böyle bir konu olmuyor biliyorsunuz ki. E, her bölüm bir, e, birkaç tane, dört beş tane vakayı anlatıyor. dört beş tane hastalık hikayesini anlatıyor. Yani her bölüm farklı farklı hikayeler izlemiş olacağız. Ama en önemlisi tabii ki de bizim başhekimimiz Barış olacak. E, Barış E, orijinal versiyonda evli ve dediğim gibi kanser hastası. Kendi hikayesini de göreceğiz. Oradaki diğer doktorların, diğer sağlık çalışanlarının hikayesini de tabii ki de izleyeceğiz. Ama genel olarak yani tek bir böyle hani aşk hikayesi gibi düşünmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki biz bu tarz dizilere alıştık. Bir hikaye olsun, her bölüm o hikayenin etrafında dönsün. İşte sallıyorum bir kızla bir çocuğun imkansız aşkı diyelim ki. Her bölüm o imkansızlığı bizim gözümüzün önüne sokuyorlar ya hani. E, Hayat Bugün dizisi o şekilde olmayacak. Her bölümde dört tane, beş tane ayrı vakanın hayat hikayesinde aynı zamanda izlemiş olacağız diğer sağlık çalışanlarımızla birlikte. Dediğim gibi gerçekten dizinin, e, orijinal versiyonunda muhteşem bir diziydi. Gerçekten muhteşem bir diziydi. Yani o kadar keyifle izliyorsunuz ki hiç sıkmıyor, hiç bıkmıyor. İçerisine verdiği mesajlar ve gerçekten derin anlamlar inanılmaz güzel bir diziydi. Umuyorum ki, gerçekten umuyorum ki bizim sezonda da, bizim versiyonda pardon, bu şekilde olur. Çünkü saçma sapan aşk hikayeleri yok. Gerçekten o kadar tadındaydı ki hani orijinalinde. Ben bizim versiyonda aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Hatta şu ana kadar tutmuş doktor hastane dizilerinde en büyük dizi, en çok tutan dizi Doktorlar dizisiydi. Ya bence kesinlikle doktorlara aday olacak bir dizi olacaktır reyting kurbanı olmazsa. Çünkü çarşamba günü o kadar yoğun ki gerçekten sizi o kadar çok iyi anlıyorum ki o kadar dizi var, o kadar dizi var ki yani hangisini izleyeceksiniz siz de şaşırıyorsunuz haklı olarak. Çarşamba günü çok yoğun ve gerçekten işi birazcık zor olacak ama hak ettiği değeri alırsa kesinlikle doktorlar gibi uzun sezon gideceğini ve gerçekten çok sevileceğine inanıyorum. Bu arada, e, orijinal versiyonunda o hastanenin bu kadar popüler, bu kadar iyi bir hastane olmasının sebebi Ebola hastalarına ve mahkumlara bakan tek hastane olması. Bizim versiyonda bakalım o hastanenin diğer hastanelerden farkı ne olacak onu göreceğiz ama şöyle de olabilir. Hastane hani artık hasta odaklı çalışmaya başlayacağı için gerçekten Türkiye'nin en iyi hastanesi olacaktır Barış Güvener sayesinde diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de heyecanla gerçekten dizinin başlamasını bekliyorum sizler gibi. Güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Eğer reyting kurbanı olmazsa gerçekten güzel bir dizi olacak. Çünkü ben e, çarşamba günü biliyorsunuz ki Gecenin Ucunda dizisi başladı iki hafta, üç hafta önce. Ben o dizinin gerçekten çok çok tutacağına inanıyordum. Gerçekten çok tutacağına inanıyordum ama beklediğimden gerçekten baya baya düşük bir e, reyting oldu dizi için. Çünkü oyuncuları olsun, konusu olsun dikkat çekici bir konu olduğunu düşünüyordum. Ama beklediğim gibi olmadı sanırım benim. Çünkü e, pek fazla böyle tutulmuş bir dizi değil. Şimdi yavaş yavaş reytingleri yükseliyor ama yani bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Belki o da zamanla reyting kurbanı mı olur? Yoksa birkaç hafta sonra daha da fazla reytinglerini yükselir, birinciliğe doğru oynar mı? Bilmiyorum ama gerçekten çarşamba günü Baya baya yoğun ve baya baya zor bir günmüş. Hayat bugün içerisinde yeni başlayacak diğer dizi içinde. Bakalım neler olacak, ben de merakla izliyorum, bekliyorum sizler gibi. Hayat Bugün dizisiyle ilgili bakıyorum notlarıma. Başka bir şey var mı? Çok fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar bu diziyle ilgili. Çünkü dediğim gibi hastane dizisi, doktorlar dizisi, e, her bölüm farklı olaylar oluyor. Sizi sıkmıyor, tek bir konu etrafına dönmüyor. Hep farklı hayat hikayesi izliyorsunuz, hep farklı olayları görüyorsunuz. Gerçekten tatlı bir dizi olacağına inanıyorum. Oyuncu kadrosu da gayet iyi bence. Bakalım nasıl olacak. Bol reytingler diliyorum tabii ki de kendisine. Benim başka anlatacak pek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.